Bir şam kuşunu soruyorsan o vururdu. Hızlı zambaklara kan revan içinde kalemler kıkır. Bir kardeşinse.
Geliyor işte senin kahraman.
Aman Neşe ya.
Derste bir şiir okudum. Sana da, size de okuyayım mı?
Aa, kahraman. Kekelemiyorsun sen.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir ile Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşürken. Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken. Mesela denerken damarlarında bir serumu. Ölmek.
Kahraman. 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 Cahit. Kahraman. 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 Cahit bir şeyler yap, çocuk boğuluyor. Kahraman.
Açılın açılın. Ne oluyor burada? Gene mi kendini yaraladı bu?
Daha önce de mi oldu?
Ne oluyor lan burada?
Ya sakar bu çocuk sakar. Daha önce de okulun önündeki belediye çukuruna düştü bu. Kahraman.
İyi misin çocuğum?
Hah, Kekeç Efendi'ymiş. Ne oldu lan yine?
Cevat hiç sırası değil. Az daha arkadaşınız boğuluyordu.
E boğulur tabii. Sabahtan beri Erdem hocası yüzünden ağzında taşla geziyor gariban. Gerçi buna müstahak. Ha bakın görün, Erdem Hoca öldürüyordu çocuğu.
Saçma sapan konuşma Cevat.
Cevat haklı. Benim hatam. Kahramana taşla antrenman yapmasını ben söylemiştim.
Ne demek benim hatam canım? Bir anlık dikkatsizlik işte.
Erdem Hoca'nın yaptığı tamamen dikkatsizlik. Öyle taşla alıştırma da neymiş?
Haklısınız. Düşüncesizlik ettim. Kahramanı uyarmış olmam gerekirdi.
Sizin suçunuz yok hocam. Senin de suçun yok, kimsenin de suçu yok. Daha iyi misin?
Sen iyi misin?
Çok korktum. Ölümün ihtimalini düşünmek bile çok acı. Bu ihtimali düşünebilsek hayatta ihmale yer kalmazdı. Ölümü unutmanın faturası ertelenmiş bir hayatı yaşamak sanki.
Sanki değil. Öyle.